Güneş gökyüzünde kocaman gülümsüyordu. Çayır yemyeşildi, çiçekler rengarenkti. Ve küçük kuzu Lily annesiyle birlikte neşe içinde dolaşıyordu. Lily zıplıyor, kelebeklerin peşinden koşuyor. Sonra hemen annesinin yanına geliyordu. "Seninle olmak ne güzel anne," dedi sevinçle. Annesi gülümsedi ve Lily'yi kokladı. "Benimle olman da bana çok güzel geliyor kuzucum." Ama o gün annesi Lily'ye şöyle dedi. "Tatlım, biraz ot toplamam gerekiyor. Çok uzaklaşmayacağım ama biraz yalnız kalman gerekecek." Lily bir an durdu. "Ben de gelebilir miyim?" Annesi yumuşak bir sesle cevap verdi. "Bu sefer yalnız gitmeliyim ama söz, çok geçmeden döneceğim." Lily annesine sıkı sıkı sarıldı. Kalbi biraz tuhaf hissetti. Boş gibi, eksik gibi. Ama annesi uzaklaşırken Lily cesurca gülümsedi. Önce her şey normaldi. Lily biraz çiçek topladı, kelebekleri izledi. Ama sonra bir şeyler eksik gibiydi. Arkadaşları neşeyle oynuyordu. Ama Lily biraz uzakta durdu. Kimse fark etmedi ama Lily'nin kalbi sessizdi. Sonra bir ağacın altına oturdu. Yaprakların hışırtısı kulağında, birden fısıltı gibi bir düşünce geçti aklından. "Annemi özledim." Lily derin bir nefes aldı. Başını kaldırdı. Uzaklara, dağlara doğru baktı. "Keşke şimdi burada olsaydı," dedi içinden. Sonra bir çiçeğe uzandı, kokladı. Ama eskisi kadar keyif almadı. Diğer kuzular neşe içinde saman yerken Lily biraz uzakta oturmuş düşünüyordu. Biraz üzgün, biraz sessiz. Tam o sırada gözleri dağın yamacına takıldı. Bir gölge, sonra bir silüet ve tanıdık bir yüz. Annesi geliyordu. Lily birden ayağa fırladı. Tüm hüzün bir anda dağıldı. Gözleri parladı, kalbi sıcacık oldu. Koştu, koştu ve annesi de kollarını açtı. İkisi de sarıldılar. Sanki hiç ayrılmamış gibi. Lily gülümsedi. "Anneciğim, seni çok özledim." Annesi başını okşadı. "Ben de seni. Özlemek bazen zordur ama kavuşmak çok güzeldir." Lily iç çekti ve o gün özlemin ne olduğunu ilk kez anladı. Bir duyguydu bu. Kalpten gelen ve sevgiyle sarılınca geçen.